Merhaba, Şubat ayının efsaneleriyle bu aya verilen adlar neler bakacağız. Yılın en kısa ayı kar ayı ve kışın en parlak yıldızlarını öne çıkarıyor. 2024 artık yıl olduğu için bu Şubat ayı gökyüzünü seyretmek için fazladan bir gece sunuyor bizlere. Bu ay aynı zamanda kışın en parlak yıldızlarının en iyi gördüğümüz zamanı oluşturuyor. Artık günler takvimimizi güneşle ekinoks ve gün dönümü tarihleriyle aşağı yukarı senkronize tutmak için gerekliler. Sorun şu ki dünyanın güneş etrafındaki bir turunu tamamlaması 365 günden biraz fazla sürüyor. Ancak bu fazladan zaman hızla birikerek 365 günlük bir takvimin gökyüzü ile senkronizasyonunu hızla bozuyor. Roma İmparatoru Julius Caesar M.Ö. 46 yılında her 4 yılda bir Şubat ayına fazladan bir gün eklenen bir takvim önererek bu sorunu ele aldı. Bu 365,25 günlük bir takvim yılı üretti. Ancak dünyanın güneş etrafındaki yıllık turu 365,24 gün sürüyordu. Bu da Julian takviminin gerçek yıla yaklaşık 11 dakika daha uzun yapıyordu. Mevcut takvimimiz 1582 yılında Papa George 3 tarafından teşvik edilen ve 400 yıllık bir döngüde 3 artık yılı düşüren reforma dayanmaktadır. Bu 365,24 günlük bu takvim yılını üretiyor ve 11 saniye daha uzun, ancak hata gelecek zamanda çok da birikmeyecek. 2 Şubat dünyanın çeşitli yerlerinde insanların büyük bir yerli kemirgenin gün doğumunda gölgesini görüp görmediğini görmek için toplandıkları Groundhog Day olarak biliniyor. Bu ilginç ritüel daha sonra erken bir bahar olup olmayacağını bizlere gösteriyor. Bu gelenek Kuzey Avrupa'da Almanca konuşan insanlar arasında yiyecek aramak için inlerinden çıkan porsuklarla ilgili bir folklor geliştiren insanlar arasında başlamış. Eğer porsuk gölgesini görürse bu uzun bir kışın habercisiydi. Bu gelenek Kuzey Amerika'ya porsuğun yerine dağ sıçanı ya da köstebeği koyan Pensilvanya Hollandalıları ile de gelmiş oluyor. Köstebekgiller günü Kelt takviminde ekinokslar ve gün dönümlerinin mevsimsel işaretlerinin ortasında yer alan 4 çapraz çeyrek günden birine işaret ediyor.
Akşam saatlerine artık büyük kış çemberi ya da kış altıgeni olarak bilinen büyük asterizmi oluşturan etkileyici yıldız dizisi hakim. Bu gruptaki merkezi figür Şubat ayı başlarken saat 21'de güneyde yükseklerde duran avcı Orion'dur. Orion gezegeninin neredeyse tüm yerleşim yerlerinden görülebilmesi ve bize yazılı ve sözlü kayıtlar bırakan hemen hemen her kültürün mit ve efsaneleriyle doludur. Kendine özgü dış hatları büyük şehirlerin merkezlerinden görülebilir ve karanlık gökyüzünde elinde sopası ve kalkanıyla Boğa burcunun hücumunu savuşturan bir figürü hayal etmek oldukça kolaydır. Orion her konumdan ve yetenekten yıldız gözlemcileri için bir izlemek zevktir. Şehrin kalbinden bakıldığında, çıplak gözle bakıldığında Orion'un omuzlarından birini işaret eden kırmızı renkli Betelgeuse ile avcının dizlerinden birini işaret eden Rigel'in buz mavisi arasındaki zıtlık görülecektir. Orion'un en belirgin özelliği neredeyse mükemmel bir çizgi halinde bir mücevher dizisi gibi parıldayan kemerini işaretleyen 3 yıldızdır. Bu renkleri belirginleştirmek için bir dürbün kullanabilirsiniz. Ardından kemer yıldızlarının hemen altında Orion'un kılıcını işaret eden bir başka küçük dikey desene bakabilirsiniz. Şehir gökyüzünde bile kılıç grubundaki ortadaki yıldızın kendine özgü bulanık bir parıltısı vardır ve daha karanlık bölgelere gidildikçe bu parıltı daha da belirginleşir. Karanlık gökyüzündeki küçük teleskoplar trapezium olarak bilinen 4 yıldızdan oluşan sıkı bir grubu çevreleyen, dönen, parlayan gaz bulutlarını ve gizemli karanlık yarıkları bize gösterecektir. Büyük Orion Nebulası olarak bilinen bu yer, yıldızların gözlerimizin önünde oluşturduğu bir yerdir. Orion'un parlak yıldızlarının çoğu sadece birkaç milyon yıl önce bu nebulada oluştu ve burada 10.000 güneş kütleli yıldız daha doğurmaya yetecek kadar madde mevcut. 14 Şubat Lupercalia, Saint Valentine Day, Sevgililer Günü ve Juno 14 Şubat Sevgililer Günü adında Romalılar ve Yunanlılar da Lupercia Bayramı olarak anılıyor. Lupercia Bayramı diğer isimleriyle Lusperya Bayramı olarak da biliniyor. Roma geleneğindeki Juno haftası yüzyıllar içinde Hristiyan geleneğindeki Saint Valentine Day'e 1900'lerin başında Saint Valentine kartlarının gönderilmeye başlanmasıyla birlikte Sevgililer Günü'ne dönüşüyor. Bu konuda çok detaylı bir video çektim. O videoyu merak edenler izleyebilirler. Devam edecek olursak Ay'a The Old Farmers Almanac tarafından kullanılan dolunay isimleri Kızılderili Koloni Amerikası ve Avrupa kaynakları da dahil olmak üzere çeşitli yerlerden gelmekteler. Geleneksel olarak her dolunay ismi sadece dolunayın kendisine değil gerçekleştiği ayın tamamına uygulanıyor. Şubat ayı kar ayıdır. Bu ayın ayına verilen isimler tarihsel olarak hayvanlarla bağlantılı olmuştur. Cree'ler geleneksel olarak bu aya kel kartal ayı ya da kartal ayı derler. Ojibwe ayı ayı ve Tingin siyah ayı ayı adını veriyor. Ki bu da ayıların yavruların doğurdukları zamana geliyor. Dakotalar rakun ayı, köstebek ayı ve hayda kazı ayı adını vermişler. Bu ayın yaz ay isimlerinin bir diğer teması da kıştır. Cherokee'ler kemik ay ve aç ay isimlerini bu dönemde yiyecek bulmanın zor olduğuna dair kanıtlar sunarak Amerika Birleşik Devletleri'nin en karlı ayı olan bu ayda dolunay meydana geldiği için Kızılderili kültüründe genellikle karlı dolunay olarak da biliniyor. Eski kabileler bu aya ağaçların soğukta çatlamalarından ya da insanların ısınmak için ateşin etrafında omuz omuza oturmak zorunda kalmalarından esinlenerek de isimler vermişler. Keltler bile bu aya buz ayı adını vermişler. Yılın en soğuk ayından beklendiği üzere dolunay, kemik ayı gibi daha uğursuz isimlerle de anılıyor. Cherokee kabilesi Şubat ayındaki dolunaya kemik ayı adını veriyor. Çünkü bu noktaya gelindiğinde kabilenin kışlık yiyecek kaynakları genellikle insanların hayatta kalmaları için kemikleri kemirmek ve kemik iliği çorbası pişirmek zorunda kalacakları kadar azalmış oluyor.
Aynı nedenle Kalapuya kabilesi de bu aya yiyecek tüketen ay adını vermiştir. Uygun bir şekilde açlık ayı ve küçük kıtlık ayı olarak da biliniyor. Belki de bu ayın ölümle olan ilişkisinin nedeni de Cherokee kabilesinin kemik ayı sırasında ölü atlarıyla iletişim kurarlardı. Bir şifacı topluluk için şifalı dans düzenlerdi. Ölüler için oruç tutmak ve ritüeller düzenlemek de yaygın uygulamalardı. Bu ad da buradan geliyor olabilir. Ancak tüm kültürler Şubat ayındaki dolunayı aşırı soğuk ve ölümle ilişkilendirmiyorlar. Hopi kabilesi bu ayı arınma ve yenilenme ayı olarak adlandırıyor ki bu da çok uygundur çünkü kar dolunayı ay takvimine göre genellikle yılın ilk dolunayıdır. Ay takvimini takip eden kültürler, özellikle de Doğu Asya kültürleri tam da bu nedenle dolunayı yeni başlangıçlarla ilişkilendirme eğilimindedirler. Örneğin eski Çinliler buna tomurcuklanan ay adını vermişlerdir. Nitekim Şubat ayındaki dolunay kutlamaları çeşitli Doğu Asya ülkelerindeki ay yeni yılı şenliklerinin doruk noktasıdır. Çin'de dolunay ay yeni yılının 15. günü olan ve Yuanxian Festivali olarak da bilinen Fener Festivali sırasında kutlanır. Bu festival sırasında Çinliler dolunaya hayranlıkla bakarken gökyüzüne Kong Ming fenerleri bırakır ve genellikle tatlı hamurla doldurulmuş yapışkan pirinç topları olan Tian Yuan yerler. Topların yuvarlak şekli aile birlikteliğini sembolize eder ve tüm aileye iyi şans getirir. Genel olarak birçok Doğu Asya kültürü de Şubat ayındaki dolunayı kutlamak için fenerler ve şenlik ateşleri yakar. Eski bir Çin efsanesine göre Budizmin Çin'e getirilmesinden kısa bir süre sonra ay yeni yılının ilk dolunayında 17 tanrının gökyüzünde uçtuğuna tanık olunmuştur. Şok ve heyecan içindeki halk tanrısal varlıkları daha iyi görebilmek için ateşler ve fenerler yakmış. Bunu her yıl yapmaya devam etmiştir. Ancak daha pratik nedenlerle haşereleri kovmak ve gelecek baharda iyi bir ürün için dua etmek için de yine ateş ve fener yakmaya devam etmişlerdir. Şubat ayındaki dolunayın Boroa olarak bilindiği Kore'de bu ateşli yapılar yanan ay evleri olarak adlandırılıyorlar. Bu sırada Koreliler ay yeni yılının ilk dolunayının ilk yükselişini görebilmek için dondurucu soğuklara rağmen dağlara tırmanırlar. Efsaneye göre bunu başaran ilk kişinin en büyük dileği gerçekleşmiş olur. Yine eski çiftçi almanağına göre Şubat ayının yoğun kar yağışlı bir dönem olabileceği bir sır değil. Kızılderili kabilelerinin pek çoğu da bu ayda kışın diğer aylarından daha fazla kar yağdığı için bu şekilde adlandırırlar. Tabii bu yaşadığımız yere göre de değişiyor. Geçen yıl Orta Indiana'da kış Şubat ayında neredeyse hiç kar yağmamasıyla sonuçlandı. Alışılmadık derecede ılıman geçti. Ulusal Hava Durumu Servisi'nin raporuna göre de Ocak ve Şubat ayları ortalama 38 Fahrenheit sıcaklıkta bölgenin 153 yıllık kayıtlarındaki en yüksek dördüncü sıcaklığı olarak kayıt edildi. Aynı şekilde son yıllarda ülkemizin başkentinde de neredeyse hiç kar yağmadığını biliyoruz ki bu yılda henüz Ankara'ya kar düşmedi. Evet, videolarımı beğeniyorsanız beni desteklemek için bir beğeni veya yorum yapabilirsiniz. Henüz abone olmadıysanız aşağıdan abone ol butonuna basarak abone olabilir ve bildirim zilini açarak da son yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.